Biz aile arasında özel bir şey konuşacağız. Sen arkadaşının yanına git istersen.
Ay şimdi bir şey derdim ama yani neyse.
Homurdanma, homurdanma. Yosma.
Evet. Seni dinliyorum.
Herkes Esat'ı unuttum sanıyor ama unutmadım. Öyle kolay olmuyor çünkü. Bunu başkası bilmiyor ha, birine söyleyeyim deme. Sen biraz gevşek ağızlısındır. Hani ben Esat'a gittiğimde gelip benimle konuşmuştun ya. Kafamın içine sıçmıştın. Allah'ım ne dertler varmış, benimki de dert mi dedirtmiştin bana. Annem babam o kadar çok sevdi ki bize sevgisi kalmadı demiştin. Biz de o evde öyle büyüdük İnci. Hiç sevgisiz. Benim babam annemi hiç sevmedi. Annem de babamı hiç sevmedi. Sonra ikisi birden bizi hiç sevmedi. Sonra biz de onları hiç sevmedik. Bak İnci. Benim ablamda göte sürülecek akıl yok. Yemekleri çamaşır suyuyla yapıyor. Sen hesapla artık. Ya bir çay içelim diyoruz. Zehir zıkkım olsun dedikleri bu olsa gerek yani. Ya bir oturup ağız tadıyla keyif kahvesi içemiyoruz. Combo yapıyor. Ne varsa koyuyor içine. Çamaşır suyu, porçöz, yağ çöz, kir çöz. Hepimizi manyak etti ya. Ya bak. Bir sağlam han gibi görünüyor ama onda da kaporta sağlam. İçi pert çocuğun. O bizim ufaklık var. Fırt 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 kaşınırken ölecek ya. Baba var bir de. Baba var. Onun akıl gidip geliyor. Ne yapacağız? Onu ne yapacağız? Bizim ev böyle işte. Ama sen o eve gelirsen, biz de birbirini seven iki insan görürsek belki bize de iyi gelir ha. Ama ben Han'ı severim, onda sorun yok. Ben sizi sevmiyorum dersen de senin o ağzını çat diye ikiye ayırıveririm, görürsün.
Anlamadım.
Özür dilerim. Özür dilerim. Ama aklım senin bu yosma arkadaşında. Esat'ın oraya gitti, fingir diyor da kı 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 ki ki ki. Ne var bu kadar komik, ne var? Lafı fazla uzatmayacağım. Eğer sen Han'la birlikte o eve gelirsen İnci, ben de sana söz veriyorum kendimi iyileştireceğim. Bir yolunu bulacağım ve kendimi iyileştireceğim. Sırf siz Han'la daha mutlu olun diye. Sonra ben de Esat'ı alacağım, getireceğim eve, bineceğim üstüne, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı ya. Ben istiyorum ki hep beraber delirelim. Tek bize mahsus olmasın. Apartmanın adını da değiştiririz İnci. Ne olur gel ya. Manyaklar apartmanı yapar kurtuluruz ha. Mahkemeye giderken bunları da düşün, olur mu?